Yeni bir projeden herkese merhaba. Bugün Bağlıca'dayız. AR-YA Bağlıca konutlarının dört artı bir örnek dairesini sizinle beraber gezeceğiz. Girdiğimizde bizi karşılayan bu alan gerçekten çok ferah. Burada gördüğünüz gibi hemen bir görüntülü diyafon sistemi var. Gördüğünüz ayna bizi karşılıyor.
Yanlış söyleme, o görüntülü değil galiba, sadece sesli.
Sesli mi? Neden insan resmi var?
Audio yazıyor, bilmiyorum sadece.
Markası Audio.
<laughs>
Ve buradan devam ettiğimizde de tavana kadar depolama alanları mevcut. Burası ayakkabılarınız için tamamıyla raflı alanlardan oluşuyor. Askı alanları mevcut. Aynı şekilde tavana kadar dolaplar var. Şöyle bir ekstrası var. Ee, buradaki sigorta panosu bunun arkasında gizlenmiş ve ufak bir sürgülü kapak yapılmış. O da çirkin görüntünün önüne geçmiş diyebiliriz. Planı anlatayım size. Girdiğimizde bizi burası karşıladı. Hemen solumuzda mutfak var. Sizin arkanızda salon kalıyor. Burada bir oturma odası ve buradan giden koridorla gece holü diyebileceğimiz alanda evin yatak odalarına ve banyosunun olduğu bölüme gidiyoruz.
Mutfakla başlayalım.
Mutfaktan başlayalım. Hadi bakalım mutfakla başlayalım. Mutfağın kapısı gördüğünüz gibi cam ve sürgülü. Aynı zamanda hem bu odanın hem de salonun kapısı aynı şekilde cam tercih edilmiş. Mutfağa girdiğimizde iki tarafta tavana kadar dolaplar bizi karşılıyor. Hemen karşımızda güzel bir yemek alanı oluşturulmuş. Hepsini anlatacağız. İsterseniz bu dolaplarla başlayalım. Dolaplar gördüğünüz gibi evin diğer kapılarıyla ve çerçeveleriyle tamamıyla aynı renkte, aynı modelde devam edilmiş. Tavana kadar üç adet raf mevcut. Ve buralarda da tamamıyla aynı şekilde şöyle dolaplar mevcut. Tezgah arası tamamıyla cam kullanılmış. Tam siyah değil ama füme gibi bir rengi var. Daha derin göstermiş. Silverline marka üç parça ankastre mevcut. Fırın orada. E, buzdolabı ve bulaşık makinesi opsiyonel. Hemen alttan devam edelim. İki raflı bir kapaklı dolabınız mevcut. Ve gördüğünüz gibi altı adet çekmece görüyoruz. Mutfaktaki çekmece sayısı gerçekten önemli. Ben niye böyle duruyorum şöyle? <laughs> Mutfaktaki çekmece sayısı gerçekten önemli. Burada da oldukça yeterli olduğunu düşünüyorum. Hemen ocağın altında geniş bir çekmece var ve altında şöyle ekstra bir kaşıklık alanınız var. Basaç sistemle buna ulaşıyorsunuz. Ve en altta da derin bir çekmece mevcut. Ve bunların hepsi bu en alttaki gibi derin çekmeceler. Şu hariç bu lavabonun altında olduğu için daha az burada yeriniz var ama bunun da kapak değil çekmece olması gerçekten güzel bir artı. Burada da gördüğünüz gibi bir teknoloji ünitesi olarak bunu düşünebilirsiniz. Buzdolabınız için geniş bir alan bırakılmış. Hemen şuradan biraz gösterelim. Tavana kadar Raflı alanlarınız mevcut. Burası da aynalı kullanılmış. Aynalı değil pardon, camlı ama hafif reflekte bir camı var. Burada da yine kapaklı bir alanınız var ama gördüğünüz gibi bir priz var arkada. Mikrodalgası olanların kullanımı için güzel bir artı. Aynı zamanda mikrodalganız yoksa ya da kullanmıyorsanız da kapaklı olarak teslim edilmesi güzel bir detay. Altında hemen fırını görüyorsunuz. Bir kat daha yukarıda olmasını isterdim ama yine de yerde olmaması bence güzel. Direkt el hizasında açabiliyorsunuz. En altta da ekstra bir çekmeceniz mevcut. Hadi açalım madem. Şu şekilde açıyoruz. Ve buradan geçtiğimizde mutfağın bence en güzel alanı burası. Neden? Çünkü hem burada gördüğünüz güzel niş alanları içindeki aydınlatmaları ile beraber hem depolama hem de sergi alanı olarak burayı kullanabilirsiniz. Çay makinesi olur, tost makinesi olur. Her şeyi buraya çok rahat koyabilirsiniz. Bunlar için ayrı bir köşeniz var ve karşıdaki tezgahınızı hiçbir şekilde engellemiyor. Bu mutfağın devamında ufak bir yemek alanı var. dört kişilik çok rahat bir masa konulmuş buraya ve hemen burada dolaplar devam ediyor. Hem televizyon için bir alan olabilir hem de ekstra depolama alanı tabii ki buralar. Yine derin çekmeceler burada kullanılmış. Mutfaktan nereye çıkıyoruz? Balkona çıkıyoruz. Kış bahçesi de diyebiliriz buraya aslında. Gayet keyifli bir alan. Projenin önü tamamıyla peyzaj olacak. Ufak bir süs havuzu, yürüyüş yolları ve tamamıyla yeşillik. Gördüğünüz cam balkon sistemi aynen bu şekilde teslim ediliyormuş. Ve buranın bir artısı tabii ki, şurayı çekebilir misin? Petek için bir altyapı burada oluşturulmuş. İsteyenlerin takması için güzel bir seçenek. İstemeyen varsa da tabii ki takmayabilir. Ekstra bir alan kaybı demek bu tabii ki ama bilmiyorum. Ben olsam kesinlikle takarım. Çünkü kış bahçesi, kışın burayı kullanmak için bu cam balkonun en güzel zamanları kışın yani. Evet, devam ediyoruz. Balkondan çıktık. Evin diğer odalarına gideceğiz. Buradan hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için ve videoya yaptığınız beğeniler için. Aynı zamanda aramıza yeni katılanlar var. Onlara da buradan merhaba diyelim. Ankara'daki yeni konut projelerini geziyoruz. Örnek daireleri çekiyoruz ve sizlere tanıtıyoruz. Eğer bu videoyu ilk kez izliyorsanız, kanala ilk kez geldiyseniz size bir fikir olsun. Hoş geldiniz. Devam edelim. Evin ilk odası. Burası bir oturma odası. Yaklaşık on dört metrekarelik bir oda. Genişçe bir oturma alanı burada oluşturulmuş ve aynı şekilde buranın da oldukça büyük bir penceresi mevcut. Bu odanın kapısının da cam olması ışık için güzel. Hem mutfaktan, salondan buraya ışık gelecek hem de bu taraftan bu koridora giriş alanına güzel bir aydınlık gelecek. Şimdi buradan devam ettiğimizde yatak odalarının olduğu bölüme doğru gidiyoruz. Hemen giderken şundan bahsedeyim. Burada gördüğünüz üç adet aydınlatma sensörlü bir şekilde siz buradan geçtiğinizde yanıyor. Ve şundan da bahsedelim. Kapıların hepsi tavana kadar çerçeveleri devam ediyor. Ve gördüğünüz gibi süpürgelikler tüm koridorda, aynı zamanda odalarda da kapının çerçevesinin devamı olarak düşünülmüş. Evin tüm dolaplarıyla, girişteki kaplamalarla gerçekten Çok uyumlu. Banyo ile devam edelim isterseniz. Hemen girince bizi bu lavabo alanı karşılıyor. Oldukça geniş bir duvarınız var burada. Daha büyük bir dolap, daha büyük bir ayna da yapılabilir. Ekstra bir depolama alanı ihtiyacınız varsa dört adet rafınız mevcut. Altta da iki tane çekmece var. Ama bu çekmecenin içinde ekstra bir çekmeceniz daha var. Basaç mı bu, nasıl? Ben bunu açtım az önce. Ha. Evet. Burada da ekstra bir çekmeceniz mevcut. E, lavabonun altı da yine çekmece olarak burada düşünülmüş. Duşa geldiğimizde buranın en dikkat çeken özelliği bir kapısının ve teknesinin olmayışı. Yerdeki seramikler aynı şekilde devam edilmiş ancak bir yükseklik farkı var. Bu da siz burayı kullanırken buradan dışarı su geçmesinin önüne geçmiş oluyor. Şurayı da gösterelim. Burada da ufak bir niş alanınız var. İki raflı duşta kullanacağınız malzemeler için güzel bir alan. Ve burada da raflı alanlar yapılmış yine. Altında da bir kirli sepeti için alan yine mevcut. Buradan çıkıyoruz. Evin diğer odalarıyla devam edelim. Burası bir genç odası. Girdiğimizde tabii ki bu tasarım bizi direkt etkiledi. Basketbol sevenler için güzel bir tasarım örneği. Hemen burada bir tek kişilik yatak alanınız mevcut. Yine yanında komodin için alan bırakılmış ve bir çalışma alanı oluşturulmuş burada. Burada da tavana kadar bir dolabınız mevcut. Tabii ki bu dolap alanını siz isteğinize göre arttırabilirsiniz ya da daha ufak bir dolapla daha geniş bir görünüm burada elde edebilirsiniz. Şimdi evin diğer odasıyla devam edelim. Az öncekiyle aynı boyutta bir çocuk odası. Az önceki odadan daha farklı bir şekilde tasarlanmış. Gördüğünüz gibi burada yatak ortada biraz daha ufak bir yatak ve yine bir çalışma alanı burada da mevcut. Buradan çıktık. Hemen karşımızda bir çamaşır makinesi dolabı var. Açtığımızda içeride hem çamaşır hem kurutma makinesi için alan mevcut. Aynı şekilde tavana kadar yine depolama alanları var. Ve buradan devam ettiğimizde tabii ki ebeveyn yatak odasındayız. Bu odanın kendine ait bir banyosu var ve hemen burada bir giyinme bölümü var. Hepsini göstereceğiz. Banyo ile başlayalım. Genel banyodan birazcık daha küçük, kare gibi düşünebilirsiniz burayı. Hemen karşıda lavabo alanı var ve üstü aynanın arkası depolama alanı olarak kullanılmış. Sürgülü bir duşakabin var. Teknesi yine yok. Yerdeki seramikler aynı şekilde devam edilmiş. Ve bir klozet alanınız burada mevcut. Çıktığımızda tabii ki giyinme bölümüyle devam ediyoruz. Neredeyse tavana kadar iki tarafta dolaplar var. Farklı yüksekliklerde askılar mevcut ve bol bol çekmece var. Şuradan şöyle gösterelim birkaç. Bunun altında da bir pantolon askısı mevcut. Şöyle. Ve burada da gördüğünüz gibi çekmece alanları mevcut. Ve burada da şöyle farklı boyutlarda çekmeceleriniz var. Dolapların standart olması güzel. Aynı şekilde neredeyse tavana kadar olması da Yeterli diyebileceğimiz bir alan oluşturmuş. Geniş bir yatak bizi karşıladı. Oldukça rahat bir şekilde buraya eşyalarınızı koyabilirsiniz ve karşısında hem televizyonunuz için hem de buradaki gibi bir makyaj alanı oluşturmanız için alan düşünülmüş. Buranın da genişçe bir camı var. Standart bir pencere yüksekliğinde değil, birazcık daha aşağıya doğru gidiyor. Bu da hem aydınlık için hem de manzarayı bölmemesi açısından güzel bence. Şimdi salona gidelim isterseniz. Bak hemen yandı, gördün mü? Buradaki mobilyalar burayı göründüğünden daha küçük, daha dar göstermiş. Çünkü gerçekten büyük mobilyalar kullanılmış. Bu masa şu an altı kişilik olmasına rağmen en az sekiz kişilik bir boyuta sahip, öyle düşünebilirsiniz. Buradan oturma bölümüne geçiyoruz. Yine oldukça büyük iki berjer var burada. Ve ikili ve üçlü koltuklar. Hatta bunların ikisi de üçlü sayılır. Gerçekten büyük mobilyalar. Dediğim gibi daha ferah, daha güzel bir alan burada oluşturabilirsiniz. Daire turunun sonuna geldik. Şimdi mutfağa gidelim isterseniz. Projenin detaylarından birazcık bölgeden bahsedelim. Şuraya oturalım mis gibi. Gel. AR-YA Bağlıca konutlarındaydık. dört artı bir örnek dairesini sizinle beraber gezdik. Projenin şu an kaba inşaatı bitmiş gibi. altı dönümlük bir araziye sahip ve beş dönümü buranın peyzaja ayrılmış durumda. Kapalı otoparkınız mevcut, hem de ufak bir açık otopark alanı mevcut olacak. Hemen karşımızdaki alan peyzaj olacak tamamıyla. Ufak bir süs havuzu olacak, yürüyüş yolu olacak, çocuk oyun alanları olacak burada. Basketbol sahası da mevcutmuş. Bu da güzel bir artı. on beş katlı tek blok halinde inşa ediliyor. Toplam otuz daire var. Ekim ayı gibi teslim ediliyor. Ve şu an güncel fiyatlar bir milyon elli bin liradan başlıyor. Bağlıca'dan daha çok daire turu istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Aynı zamanda Ankara'nın farklı yerlerinden farklı daire tipleri, farklı projeler istekleriniz varsa lütfen bunları da yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğendiğiniz ve abone olduğunuz için de teşekkür ederim. Yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.